Mozaik Yayınlarından herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlerle beraber cümlede anlam dördüncü testimizi çözeceğiz. Dördüncü testimizin başlığı cümlede kavramlar ve duygular birinci bölüm olacak. Haydi hazırsanız başlıyoruz. Birinci soruda bize ne demiş? Haydi şöyle bir bakalım beraberce. Buna göre aşağıdakilerden hangisi karşısında verilen kavramla ilgili değildir demiş. Bize burada bakın varsayım, karşılaştırma, ön yargı, yakınma gibi duyguların neyini vermiş bize? Tanımlarını vermiş. Burayı zaten okuduktan sonra şu kısmı yapmanız daha basit olacaktır sizler için de. Bir bakalım hangisi uyuşmuyor. A şıkkında demiş ki öğretmenlerimizin söylediklerini yapalım demiş. Burada kimin ne yapması gerektiğini bir gereklilikten bahsetmiş. Yakınma yoktur. Ama diğerlerine bakıyorum. Kardeşi, ağabeyi ve ablasından çalışkanmış. Evet, kardeşini ağabeyi ve ablasından ne yapmış? Karşılaştırma yapmış. Bir kıyaslama içerisine girmiş. Bu yüzden evet karşılaştırma vardır. C'ye baktığımızda bu kitap Türkiye'nin en çok satan kitabı olacak derken evet ön yargı yani peşin hükümde bulunulmuş. Bunun nedeni ister olumlu ister olumsuz olsun yargımız geleceğe dair bir şeyde bulunuyorsa, yargıda bulunuyorsa ön yargıdır. Doğru. D'ye bakalım. Diyelim ki istediğin okulu kazandın. Ne yapardın diye sormuş. Burada ise diyelim ki, farz et ki, varsayalım ki gibi ifadeler varsa varsayım ifadesi var demekti. Bu yüzden doğru cevabımız A şıkkı olmalı. İkinci soru ile devam ediyorum. İkinci soruda bakalım bize ne demiş? Buna göre cümlelerin hangisinden itibaren eleştiri yapılmıştır? Eleştiriler yine olumlu ya da olumsuz yapılabilir. Herhangi bir eser ya da durumun değerlendirilmesi yapılır kendince. Bir bakalım. Mona Lisa tablosunu herkes bilir. Bugüne kadar hiçbir tablo onun kadar taklit edilmedi. bir. Tablodaki gizemin Mona Lisa'nın gülüşünde olduğu söylenir. Şu ana kadar yok. iki. Gizemli gülüş izleyicinin bakış açısına göre mutluluğu veya üzüncü yansıtır. Burada da yok şu ana kadar. üç. Leonardo da Vinci bilimsel deneyimlerini ve eserlerinde kullanılan ender sanatçılardan biriydi diyor. Şimdi burada aslında iki farklı şey görüyoruz. Da Vinci'nin bilimsel deneyimlerinin olduğunu değerlendirmiş. Aynı zamanda ender sanatçılardan biri olduğunu da eleştirel bir üslupla söylemiş. Dediğim gibi olumlu da olsa eleştirel bir üslup kabul ediyorduk. O yüzden burada var diyeceğiz. Eserlerinde kusursuzluğun bir sebebi de doğayı çok iyi bilmesidir. Yine olumlu bir eleştiride bulunmuş. O yüzden üçten itibaren yapılmıştır diyorum. Cevabım C şıkkı üç olmalı bu nedenle.
Gelelim bakalım üçüncü sorumuza. Üçüncü soruda bize ne demiş? Numaralanmış cümlelerin hangilerinde kesinlik anlamı vardır? Yani ihtimal barındırmayacağız. Kim ne derse desin o kendi doğrularından asla vazgeçmez. Evet, burada bir kesinlik var. Yani bir olasılıktan bahsetmemiş. O yüzden birin olmadığı şıkları da eledim. Her sabah mutlaka bir fincan şekersiz kahve içerim. Bakın mutlaka, asla gibi ifadeler var. Burada da var. üç. Hava kar yağışlı ve aşırı sisli olduğu için uçuşlar ertelenebilir. E-bilmek dediğimiz ihtimal katan bir ek olarak da karşımıza çıkıyordu. E-bilmek yeterlilik fiiliydi hatırlarsanız. Burada kullanılmış, o yüzden gitti. dört. Yazarın son kitabı tüm zamanların en çok ses getiren eseri olacaktır. Tahminince olacakmış bu. Acak eceyi bu anlamda kullanmış. O yüzden cevabımız bir ve iki A şıkkı olmalı. Dördüncü soru ile devam ediyorum. Bu şiirden aşağıdaki duyguların hangisi çıkarılamaz diye sormuş. Bizler şiirlerde tema olarak birçok farklı duyguyu görebiliyoruz. Genelde benzer duygular kullanılır bir şiirde. Bir bakalım hangisi çıkarılamaz imiş. Akşamlardan, gecelerden senden uzağım. Uzak ise kesinlikle ayrılık var zaten. Şiirlerim rüzgardır, uzak dağlardan esen, durgun sular gibi azalacağım. Bir gün birdenbire çıkıp gelmesen. Şimdi burada demek ki çıkıp gelmesen derken şuna değiniyor. Ayrılık var ve ona karşı bir özlem de duyuyor. O yüzden bu da gitti. Şarkılarla geleceksin duygulu ince. Yalnız gözlerime bak diyeceksin. Ellerim usulca ellerine değince demiş. Burada bir sevgi teması da var. O yüzden bu da gitti. Cevabımız dolayısıyla D şıkkı pişmanlık olacak. Çünkü pişmanlığa dair hiçbir ifade kullanmamış. Beşinci soruya baktığımızda buna göre aşağıdakilerin hangisinde eşleştirme doğru yapılmıştır diye soruyor. Birinci cümlede ilkokul öğretmenim burnumda tütüyor dediğimizde burnunda tütmek çok özlemek anlamına gelen bir deyimdir. Bu yüzden C ile eşleşiyor, yani özlemle eşleşti. Hemen birin C ile eşleşmediği şıklar varsa ki var, eledim. B ve D şıkları kaldı sırada. Babama bir şey sorma. Burnundan soluyor yine. Burnundan solumak çok öfke duymak anlamına gelen bir deyimimizdir. O yüzden A ile eşleşti ikincisi. Zaten her ikisinde de bu şekilde. Üçe baktığımda yeni gelen çocuğun burnu Kaf Dağı'nda resmen. Burnu yukarıda olmak, burnu havada olmak, Kaf Dağı'nda olmak kibir anlamına gelen deyimlerdendir. O yüzden D şıkkı ile eşleşti üçüncüsü. Bakıyorum, o yüzden B de gitti. Sonuncusuna baktığımızda küçük çocuğun hali burnumu sızlattı. Burnunu sızlatmak acıma duygusunu ifade eder. Bu yüzden dördü de B ile eşleştirdim. Yani cevabımız D şıkkı olmalı.
Altıncı soru ile devam ediyorum. Şimdi baktığımızda altıda bize ne diyor? Numaralanmış cümlelerin hangisinde ön yargı anlatımı vardır? Yani peşin hüküm olacak. Bir şey gerçekleşmeden onunla ilgili yargı sunmakta hatırlarsanız. Geçmişteki birçok değer şimdilerde bir bir unutuluyor. Şu an gerçekleşmiş bir şeyi söylediği için, gerçekleşmemiş bir şeyden bahsetmediği için burada yoktur. Birin olduğu şıklar elendi. iki. Bu çocuk ileride bir baltaya sap olamayacak, göreceksiniz derken henüz gerçekleşmemiş bir şey hakkında yargıda bulundu. Evet, burada ön yargı vardır. üç. Senin ne kadar başarılı bir doktor olacağına dair hiç şüphem yok. Bakın ön yargılar daha önce de söylediğim gibi olumlu olumsuz iki farklı yönde olabiliyordu. Burada olumlu bir ön yargı kullanmış. dört. Herkesin öve öve bitiremediği tatil beldesi burası mıymış? Burada ise küçümseme var. Herhangi bir ön yargı yok. Cevabım bu yüzden iki ve üç C şıkkı olmalı. Yedinci soru ile devam ediyorum. Yedinci soruda numaralanmış cümlelerle parantez içindeki anlamların doğru eşleşebilmesi için hangi ikisinin yer değiştirmesi gerekli? Bana bunu soruyor. Haydi bir bakalım. Birinci de demiş ki, bu arada yukarıdaki zaten tanımlamaları sizler okuyorsunuz. Küçümseme, alay etme ve benzeri duyguları biliyoruz. Bir bakalım. Birinci de şunu demiş. Kalecimiz maça çıkalım da çıkalım diye tutturdu. Evet, burada bir direnme duygusu var. O yüzden bu doğru. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Birin olduğu şık varsa da eledim çünkü değişmesi gerekmiyor. İki, çalışacakmış da adam olacakmış beyefendi demiş. Burada bir küçümseme var. Yani ha evet çalışır da olur anlamında söylemiş. O yüzden yanına şöyle küçümseme yazalım bunun. Umutsuzluk yoktur. Üçe bakıyorum. Bundan böyle derslerine çalış da gel. Evet, azarlama vardır diyebiliriz. Yani çalışmadığı için bir uyarıda telkinde bulunmuş. Dörde bakıyorum. Gelsinler bakalım, gelecekleri varsa görecekleri de vardır dediğimizde korkutma yapılmış karşı tarafa doğru. Beş, kar yağacak da okul tatil olacak. Daha çok bekleriz. Burada ise bir umutsuzluk vardır. Bunu da yazalım. E, o zaman baktığımızda hangi ikisini yer değiştirmeliyiz anlamlarını? iki ve beşi. Bu yüzden cevabım C şıkkı olmalıdır. Sekizinci soru ile devam ediyorum. Aşağıdakilerden hangisi açıklaması verilen anlam özelliklerinden herhangi birinin örneği olamaz diye sormuş. Şimdi bakın, varsayım, sitem, tahmin gibi kavramlara yer vermiş burada. Aşağıda bir eşleştirelim bakalım hangileri var. A. Yarınki toplantıya bir deprem uzmanını davet edebiliriz. Planlanan, beklenen bir, aslında burada bir beklenti var. Fakat yukarıda sitem, tahmin, varsayım kavramlarım vardı. Bunu karşılamıyor. Bu dursun.
Farz edelim ki öğrenciler bir iktisat kongresi düzenliyor demiş B şıkkında. Farz etmek varsayım ifadesidir. O yüzden gitti. C'ye baktım, bunca yıllık dostluğumuzun hatırına beni de çağırmasını beklerdim demiş. Burada ise kırgınlık, sitem. Bunu böyle trip cümlesi olarak aklımızda tutabiliriz. Sanki böyle onu kırmadan, aslında karşıdakine kaba davranmadan kendi duygularını ifade ediyor. O yüzden sitem var. D'ye baktım. Beni işe almayacaklarını konuşmalarından anlamıştım. Burada ise bir tahminde bulunulmuş. Zaten olmayacaktı diye tahminini söylemiş. O yüzden bunu da eşleştirdim. Fakat A şıkkı eşleşmedi. Cevabım bu yüzden A şıkkı olmalıdır. Dokuzuncu sorumuz bu testimizin son sorusu. Haydi bir bakalım. Bu metinle ilgili yargılarından hangileri yanlıştır diye soruyor bana. Hemen metnin başına baktığımda arkadaşının iyiliğini istemek suç mu derken sözde soru soruyor. Yani soru sormaktan çok bilineni vurgulayan bir ifade var. O yüzden iki numara gitti. iki numaranın olduğu şık varsa ki A ve B'de var, bunları eledim doğru olduğu için. Devam ediyorum, başka neler var neler yok. Neden bana küstü anlamıyorum. Kim arkadaşının iyiliğini istemez ki, hala sözde soru var. Ben onu önemsemesem uyarmazdım. Yaptığının yanlış olduğunu söylemezdim. Dost acı söyler. Kırılsa da üzülse de gerçekleri söylemeliydim ona. Yaptığı hata daha büyük olaylara sebebiyet verip canını acıtabilirdi. Bakın burada canını acıtabilirdi diyor bize. Burada tahminden ziyade aslında böyle bir olasılık olabilirdi diyor. O yüzden bir duracak. Ben onun iyiliğini düşünürken onun beni anlayışla karşılayacağını umardım. Umut etmek gerçekleşmemiş bir beklentidir. O yüzden burada gerçekleşmemiş bir beklenti ifadesi de vardır. Otomatikman zaten bir de gitti çünkü doğru ifadelerimizdendi. Devam ediyorum. Oysa o sanki işine taş koyuyormuşum gibi bana kırıldı. Yapacak bir şey yok. Bugün olsa yine aynısını yapar. Onun yanlış yola sapmasına engel olurdum. Zerre pişmanlık duymuyorum. Şimdi burada bana hangisi yanlıştır dediğine göre uyarı cümlesi vardır demiş. Hayır, uyarı cümlesi burada kullanmamış. üç numarayı aldım. Otomatikman bu gitti aslında. dörde bakıyorum, pişmanlık cümlesi vardır. Hayır, pişmanlık yok. Aksine zerre pişmanlık duymuyorum diyor bana. O yüzden bunu da aldım. beşe bakıyorum, olasılık vardır. Bakın az önce şurada dediğim gibi tahmin değil, burada bir olasılık daha çok ağırlıklı verildiğini gördük. Yani olabilir, olmayabilir anlamında kullandığını söyleyebiliriz. Ama burada bana olasılık vardır demiş. Evet var. Tahmin cümlesi vardır demiş. Dediğim gibi bu bir tahmin cümlesi değil. Bu bir olasılık cümlesiydi. İkisi çok karışıyor. O yüzden altı numarayı da aldım. Yanlış olanlarımız üç, dört ve altı numaralı cümleler, yani cevabımız C şıkkı olmalıdır diyoruz ve bu testimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.